Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 279 ve 280. sayfalarında bulunan ikinci bölüm değerlendirme sorularını çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Yandaki şekilde ABCD paralel kenar, BC 12, AE 5 cm, FD 3 cm ve KD DH'ye eşit ve 4 cm olduğuna göre mavi bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Öncelikle mavi bölgeye baktığımız zaman herhangi bir geometrik şekil olmadığını görüyoruz. Üçgen değil, dörtgen değil, beşgen değil, yani alanını bulabileceğimiz bir şekil değil. Böyle durumlarda arkadaşlar genel olarak önce bütün şeklin alanını bulursunuz. Bakın bütün şekil dediğim şurası. Büyük paralel kenarın alanını bulacağız. Paralel kenarın alanı nasıl bulunuyordu? Tabanla yüksekliğin çarpılmasıyla bulunuyordu. Taban dediğim şurası arkadaşlar bakın. Bura 12 ise şu karşısı A'dan D'ye kadar olan bölümde 12'dir. Tabanımız 12. Bu tabana ait yükseklikte tam karşıdan bakın K'den H'ye kadar gelen şu 90 derecelik dikme. Taban 12. Burası da 4 4 daha 8. 12 ile 8'i çarptığımız zaman da 96 santimetre kare. 96 buranın dediğim gibi hepsi. Fakat bizden hepsini istemiyor. Bizden mavi bölge istiyor. Mavi bölgeyi de nasıl buluruz? Hepsinden, yani bu 96'dan şuradaki üçgeni çıkararak buluruz arkadaşlar. Bakın burada bir beyazlık var. Bu beyaz yeri çıkarıp attığım zaman geriye sadece mavi yerler kalacak. Peki beyaz yeri nasıl çıkaracağım? Beyaz yer bir üçgen. Üçgenin alanını da biliyoruz ki tabanla yüksekliği çarpıp sonra 2'ye böleceğiz. Üçgenin tabanı şurası. E'den F'ye kadar. Peki burası ne kadar? Hepsi 12 idi. Bakın A'dan D'ye kadar komple 12 idi. 12'den siz bakın 5'i burada. 3'ü de burada. Yani 8 santimetreyi çıkarırsanız geriye 4 santimetre kalır. Hemen sağlamasını yapalım. 5, 4 daha 9, 3 daha 12. Yani E'den F'ye kadar olan bölüm, taban dediğim bölüm 4. Yükseklik de şurası bakın. Yine 4 santim. Taban 4. Yükseklik 4. Üçgen olduğu için bir de 2'ye bölüyorduk hatırlarsanız. 4 kere 4 16. 2'ye böldük 8 santimetre kare. Tamamı 96. 96'dan 8'i çıkarırsanız 88 santimetre karede doğru cevabınız olacaktır. Geçelim diğer sorumuza.
Yandaki ABCD dikdörtgeninde makasla aşağıdaki üçgenler kesilmiştir. Üçgenler kesilip çıkartıldıktan sonra kalan bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yine hepsini bulalım. Büyük dikdörtgenin alanını bulalım. Sonra şu kesip attığı mavileri çıkaralım ki geriye beyaz yer kalsın. Hepsini de nasıl buluyoruz arkadaşlar? Bu bir dikdörtgen. Tabanla yüksekliğin çarpılmasıyla ya da şöyle söyleyeyim, kısa kenarla uzun kenarın çarpılmasıyla bulunur. Uzun kenar dediğimiz 7, 3 daha 10 santimetre. Kısa kenar dediğimiz 4, 2 daha 6 santimetre. 10 ile 6'yı çarparsak 10 çarpı 6'dan toplam 60 santimetre kare bizim dikdörtgenimizin alanı. Yani hepsi. Şimdi buradan 4 tane üçgeni çıkaracağız. Üçgenleri de bakın yanda verdiği için rahatlıkla hesaplayabiliriz. Sırasıyla hesaplayalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız. Taban 2, yükseklik 3, 2 kere 3 6. Bir de 2'ye böldük. Alanı 3. Taban çarpı yükseklik 3 kere 3 9. 9'u 2'ye böldüğümüz zaman 4,5. Taban 2, yükseklik 2. 2 kere 2 4. 4'ü 2'ye böldüğümüz zaman 2. Taban 7, yükseklik 4. 7 kere 4 28, 2'ye böldüğümüz zaman 14 santimetre kare. Toplayalım arkadaşlar. 14, 2 de burada 16, 3 de burada 19, 4,5 da burada 23,5. Arkadaşlar kesilen üçgenler toplam 23,5 santimetre kare olacakmış. 60'tan 23,5'u çıkarırsak hemen 60 eksi 23,5 diyeceğiz. 60'tan 23'ü çıkarırsak 37 kalır. Buçuk daha çıkarırsak 36,5 santimetre kare geriye kalan, yani şu ortadaki beyaz yer olacak. Geçelim diğer sorumuza. Şekildeki üçgenlere eş olan üçgenler ile aşağıdaki ABCD paralel kenarı oluşturulmuştur. Paralel kenarda ABCD'ye paralel, o da EF'ye paralel olduğuna göre gri renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Önce kenar yerleştirelim arkadaşlar. Bakın 80'e 20 demiş. Demek ki şurası 80, şurası yani yüksekliği 20 olacak. Hemen şunu da aynı şekilde yerleştirelim. DC 80, şurası şöyle 20. Diğerine baktığımız zaman şurası komple 56'ya 6. Şu da aynı şekilde 56'ya 6 olacak. Ortadaki gri yeri nasıl bulalım diye düşünelim. Bütün şu paralel kenarın alanını komple bir hesaplayalım arkadaşlar. Komple. Nasıl yapıyorduk komple? Tabanla yüksekliği çarpıyorduk. Tabanım 80.
Çarpı. Yüksekliğim bakın 20 burada. Tam devamından 20 de burada. Bu ikisini ucuca eklediğimizi düşünelim. 20 20 toplamda şöyle 40 santimetre olacak. Hemen şöyle 40'ı yazdım. Taban 80, yükseklik 40 çarptığımız zaman da 8 kere 4 32. 2 de 0 koydum. 3200 santimetre kare. Bu hepsi. Şimdi hepsinden biz eğer şuradaki 4 tane, bakın 2 tane mor, 2 tane pembe, 4 tane üçgeni çıkarırsak şunları, geriye ne kalır? Ortadaki gri yer kalır. Yani şurayı, şurayı, şurayı ve şurayı çıkaracağız. Bunları da arkadaşlar zaten yukarıda verdiği için yukarıda alan hesabı yapabiliriz. Önce mor üçgenlere bakalım. Taban 80, yükseklik 20. Bir de hatırlayın taban çarpı yükseklik bölü 2 diyorduk. 80 ile 20'yi çarptığım zaman 1600, 1600'ü 2'ye böldüğüm zaman 800 santimetre kare. Yalnız dikkat edin, 800 aşağıda, 800 de yukarıda, 800, 800, 1600 santimetre olacak. Yani mor üçgenler 1600 şurada dursun. Şimdi pembelere bakalım. Taban 56, yükseklik 6, 56 ile 6'yı çarpacağız. Sonra da 2'ye böleceğiz. O da kaç yapar arkadaşlar? 168 santimetre kare yapar. Şimdi 168 sağda, 168 de solda. 2 tane 168'den 2 çarpı 168'den 336 santimetre kare yaptı. Hemen 336 santimetre kare diyorum. Topladığım zaman 6, 3, 9, 1, 1936 santimetre kare yapıyor. 4 tane üçgen. Şimdi biz 3200 santimetre kareden, yani hepsinden bu 4 tane üçgeni 1936 santimetre kareyi çıkarırsak 4, şurası 9 olur. 9'dan 3 çıktı 6. 1'den 9 çıkmaz. 11'den 9 çıktı 2. 2'den 1 çıktı 1. 1264 santimetre kare bizim geriye kalan, yani ortadaki grimiz olacak. Geçelim yeni sorumuza. Aşağıdaki dönüşümlerden hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar hemen bakalım. Metrekareden kilometre kareye gidiyorsak 3 basamak yukarıya çıkacağız. Yani 3 kere 100'e böleceğiz. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3 oldu. 8,6 olacak. Doğru. Metrekareden santimetre kareye iniyorsak 2 aşağıdadır. 2 aşağı inmek için 2 kere yüzde çarpacağız. Bir kere yüzde çarptık. 2 0 koyduk. Bir kere daha çarptık. 2 daha koyduk. Bu da doğru. Santimetre kareden milimetre kareye inmek istiyorsak bir altındadır hemen yüzde çarpmamız lazım. 8,1'i Yüzde çarpıyorsak iki basamak virgülü sağ kaydıracağız. Bir basamak sağ kaydırdım, virgül buraya geldi. Yani 81 oldu. Bir basamak daha kaydıracağız. 810 milimetre kare olacak. Bakın bu da doğru. Demek ki yanlış olan ifade burada. Milimetre kareden santimetre kare bir yukarıda arkadaşlar 100'e bölmemiz lazım. 100'e bölmek demek 2 sıfır silmek demek. 0'ın birini sildim. 0 bittikten sonra virgüle geçiyorum. 9,6 olması lazım ama 96 demiş. 5'e geçelim. Bir çiftçi 3 hektar 5 dönümlük tarlasının 15 arlık bölümüne domates ekmiştir. Buna göre tarlada domates ekilmeyen bölgenin alanı kaç ardır? Cevabı ar istediği için siz de hepsini ara çevirin arkadaşlar. 3 hektar 5 dönüm yani 5 dekar alanı var arkadaşlar. 3 hektar dediğimiz hektardan ara gitmek için hatırlayın 2 basamak aşağıda 2 kere 10 ile çarparız. 300 ar yapar. 5 dekar, dekardan ara gitmek için 1 aşağıda. 10 ile çarptım. 50 ar yaptı. 300 ar, 50 ar daha. Toplam 350 arlık alanı varmış. Bunun 15 arına domates ekmiş. 350 ardan 15 ar çıkarırsak 335 ar kalır. Domates ekilmeyen bölgeyi soruyordu. 335 ar olacak. Geçelim 6. sorumuza. Bir çiftçinin dikdörtgen biçimindeki tarlasının kısa kenar uzunluğu 150 metre, uzun kenar uzunluğu 200 metredir. Bu çiftçinin tarlası kaç dönümdür? Yani kaç dekardır diye soruyor. Önce arkadaşlar böyle sorularda şöyle çiziyorum. Kısa 150, uzun 200. Alan istediği için 150 ile 200'ü çarpmam lazım. 150 çarpı 200. 15 ile 2'yi çarptım 30. 1, 2, 3 tane de 0 ekledim. 30.000 çarptıklarım metre olduğu için metrekare. Şimdi bu metrekareyi bize dönüme yani dekara çevirmemizi istiyor. Arkadaşlar hemen şunu bileceğiz. Metrekare ve dekar arasında 1000 metrekare eşittir bir dönüm yani bir dekar. Şimdi arkadaşlar 1000 metrekare bir dekarsa 30.000 metrekare 1000'e bölersek 30 dekar yani 30 dönüme eşit oluyor. Geçelim 7. sorumuza. Aşağıdaki alan ölçüleri ile arazi ölçülerini eşleştirdiğinizde hangi ölçü açıkta kalır demiş. Şimdi arkadaşlar ben alan ve arazi ölçü birimleri arasındaki dönüşümleri hemen hızlıca yazayım. Bunlara göre de sorularımızı çözelim. Eğer hızlı işlem yapmak istiyorsanız şunları bilin arkadaşlar. 1 ar 100 metrekareye eşittir. 1 dekar, bakın 10 ile çarpılarak gider bunlar arkadaşlar. 1000 metrekareye eşittir. 1 hektar Bu da yine 10 ile çarptığımızı düşünelim. 10.000 metrekareye eşittir. Öncelikle alan ölçü birimleri de bunlar var mı diye bakalım. Bakın 10.000 metrekare demiş. 10.000 metrekare 1 hektara eşit. Hemen 1 hektarla eşleştiriyorum. 1000 metrekareye bakıyoruz. Hemen bakın. 1000 metrekare 1 dekar. Var mı 1 dekar? 1 dekar yok arkadaşlar. 1 dekar yoksa 1 dekara eş olana bakmamız lazım. Bildiğimiz gibi arkadaşlar 1 dekar 10 ar. Hatırlarsanız şöyle de hatırlatmış olalım. Hektar, dekar, ar diye gidiyordu. Aşağıya inerken 10 ile çarpıyorduk. 1 dekarı 10 ile çarparsak 10 ar yapar. Yani şöyle geldik 10 arı işaretledik. 10 metrekareye baktığımız zaman arkadaşlar bunu arada dönüştürebilirsiniz. Dekara da hektara da, fakat kalanlara baktığımız zaman dönüm yani dekar var. Dekar var. Dekar var. Demek ki bizim bunu dekara dönüştürmemiz daha mantıklı. Hemen dekarın olduğu yere bakıyoruz. 1000 metrekare 1 dekar. Yani metrekareyi dekara çevirmek için 1000'e bölmemiz lazım. Hemen 10'u 1000'e bölmemiz lazım. Bir sayıyı 1000'e bölmek demek sonundan 3 tane sıfır silmek demek. Bir tane sıfır sildim, 1 kaldı. Artık sıfır kalmadı, ne yapacağız? Virgül kaydıracağız. Bir virgül kaydırdım, buraya geldi. Başına 0 koydum. Bir basamak daha virgül kaydıracağım, buraya geldi. Başına 0 koydum. Yani 0,01 hemen şuraya yazayım. Dekarmış. Nasıl yaptığıma dikkat edin arkadaşlar. Binde 3 0 olduğu için 3 tane 0 silmem lazımdı. Bir tane 0'ı sildim. Geriye kalan 2 0 yerine basamak kaydırdım. Çünkü 0 kalmadı. 0,01 hemen eşleştirdim. Sonuncusu 1 metrekare. Aynı şekilde dekare çevirmek için bunu 1000'e böleceğiz. Arkadaşlar 1'i 1000'e bölmek demek 3 0 silmek demek. 0 yoksa virgül kaydırmak demek. Bakın 1, 2, 3 basamak virgül kaydırdım. 0,001 dekar olacakmış. Bunu da eşleştirdim. Açıkta kalan bakın burada. 100 dekar açıkta kaldı. Geçelim 8. sorumuza. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A'ya bakalım. 9000 santimetre 1 metrekareden küçüktür. Bakın arkadaşlar santimetreden metrekareye gidecekseniz 2 yukarı gideceksiniz. 2 yukarı gitmek demek 2 kere 100'e bölmek demek. Bir kere 100'e böldük, 2 0 gitti. Bir kere daha 100'e böleceğiz. 1 0 kalmadığı için virgüle geçiyoruz. 0,9 metrekareymiş. Gerçekten de bakın 0,9 1 metrekareden küçüktür. Doğru. 850 metrekare 1 kilometre kareden daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar 1 kilometre kare demek, bakın bildiğiniz gibi 3 aşağı gideceğiz. 3 kere 100'le çarpacağız. 1, 2, 3. 3 kere 100'le çarptım. Kaç yaptı arkadaşlar? 1 milyon metrekare demek ki. Tabii ki de 8500 metrekare 1 milyon metrekareden daha küçük olması lazım. Ama burada büyüktür demiş. O yüzden yanlış olan ifade B şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Bu videoda ders kitabınızın 279 ve 280. sayfasında bulunan bölüm değerlendirme sorularını çözdük. Bu bölümde dörtgenlerin ve üçgenlerin alan sorularını ve bununla beraber alan ve arazi birimi sorularını çözdüm. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğiniz bilgiler iyice pekişmiştir. Bu ve benzeri soruları çok daha rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.